Siyasetçi bir aileden geliyoruz. Siyaseti seviyoruz. E, dayılarımız, halalarımız hepsi e, siyasetle uğraştı bölgemizde. Türam e, Özcan Işıklar Başkanımız zamanında e, açıldı. Volkan Yılmaz Başkanımla e, çağ atladı. İ B B'den önce bu desteği Volkan Yılmaz e, sağladı. Ücretsiz olan bir yer ücretli olmasına tabii ki biz karşı çıktık. Yani biz bayağı bir çağ atlamışız Volkan Yılmaz'la birlikte, öyle görünüyor. Gümüşhakalı tabii ki ister ki işte Gümüşhaka'da da bir belediye olsun. İşte bizim sesimizi Gümüşhaka'daki daha rahat duyar. Gümüşhaka'nın isminin gümüş başta olmasının sebebi gümüş gibi kumu olmasından kaynaklı. İSKİ ile ilgili e, bu durumu ben, ben gündeme getirdim. Şimdi muhalefet olarak da elimizden ne gelirse şehrimiz için e, çalışıyoruz. Söyledi, elli sekizini gerçekleştirdiğini söyledi ama tabii yani ben pek bir şey elle tutulur bir şey göremedik. Tabelasını değiştirdiğiniz zaman, emekli lokali yaptığınız zaman orayı ve fiyatını da üç bin lira yaptığınız zaman bu bir hizmet olmuyor yani. Muhalefetiz ama yani köstek olan tarafta kesinlikle değiliz. Biz teşvik etme taraf, tarafındayız. E, çalışmaları güzel Hakan Bakmaz'ın, Hakan Başkan'ın. İnşallah Gümüşhaka Spor'a başarılar diliyorum. Maddi manevi her zaman evet. e, Gümüşhaka'mızın yanındayız.